Subway Surf ama eğer kaybedersem abonemi düşürüyorum. Yani abonem düşüyor. Hadi bakalım. İnşallah yanmam arkadaşlar. Zaten dediğim gibi, dediğimi ilk başta dediğimi duymuşsunuzdur zaten. Eğer yan Subway Surf oynuyorum ama yanarsam abonem düşüyor. İnşallah inşallah yanmam. Bu arada zaten altınım gidiyor diye bir videom da çekebilirim aslında ama zaten param bitmiyor ki arkadaşlar. Param asla düşmüyor. İnşallah abone ama gene de inşallah abonem düşmez. Çünkü doksandan şimdi doksana daha yeni geçmiş olabilirim zaten. Ama doksan bir abone olamadık arkadaşlar. Lütfen doksan bir abone olalım. Ayıp ediyorum ha. Ayıp ediyorsunuz ha. Yani. Videolara çok emek veriyorum. Videolara biraz emek veriyorum yani. Ay. Arkadaşlar küçük bir çarpmasında zaten bir şey olmaz. Ama cidden yanarsam, yani gerçekten yanarsam arkadaşlar, zaten dediğim gibi abonem düşer arkadaşlar. Yani bir alta iner. Mesela doksan, seksen, seksen dokuza falan düşebiliyor. İnşallah da düşmez arkadaşlar. Çünkü yüz aboneye daha yeni geçiyorum. Yani geçmeye çalışıyorum aslında. En fazla kaç tane altına ulaşmam lazım acaba? Çünkü bu oyun sonsuz. Şu ana kadar hiç yanmadım. Ama şimdi buralarda zor zor şey yaparım arkadaşlar. Zor zor yanarım. Dikkatim dağılmaması için gözlerim şeyde. Çünkü eğer farklı yere çevirsem yanarım. Buralar çok dar. Düşme ihtimalim var. Arkadaşlar cidden düşme ihtimalim var. Dar yerlerde. Yani düşmeden ya yanma ihtimalim var. Düşmek istemiyorum o yüzden. Yani yanmak istemiyorum. Abonem düşer ya. Neyse bir hak daha kazanırım. Bir hakta zaten şey olmaz. Sadece benim arkadaşlar iki tane hakkım var yani. Ya ikinci hakkımı kullanıyorum. Ve bu son hakkım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim son hakkımdı. Son iki hakkımı da ben kullandım. Bunlarda hiç yanmamam lazım. Çünkü yoksa e, abonelerim düşer.
Abi çok hızlı geliyorlar. Çift zıplama. Oha. Oha. Hiç yanmadım. Ama yanarsam diye korkuyorum. Aa! Ya arkadaşlar abonem düştü.